Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte yeniden sıralı maçımızla solo olarak oynuyoruz arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Ve sizlerle tekrar bu solo maçlarımızı, rank atlama maçlarımızı belirli dolaşım karakterleriyle takımı taşıtmaya çalışacağız tabii. Her zaman olduğu gibi. Ben şundan banlayacağım abi. Bu yüzden arkadaşlar kanalımızın konseptini her videonun başında bundan sonra açıklayacağım ki sizler de rahat olun. Arkadaşlar kanalımıza ilk defa gelenler, videoyu ilk defa izleyenlerden tekrardan bahsedeyim. Arkadaşlar benim koridorum görmüş olduğunuz gibi dolaşım. Yani dolaşım dışında çok fazla bir ilgim yoktur arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Dolaşım koridorundaki tüm karakterlere, destek, tank karakterlerine hep hakimiyetim var arkadaşlar. Bundan dolayı sizlere rehber tadında videolar çekmeye çalışıyorum ki bilgilenin diye arkadaşlar.
Arzulardan doğan kelebekler fenerin ışığıyla yol alır.
Bazı arkadaşlar da yorumlarda görüyorum. Onları incitmek istemiyorum gerçi. Laf söylemek istemiyorum. Ama size arkadaş olarak söylemem gerekirse bu kanalımızın konsepti dolaşım arkadaşlar. Ve üstüne bilgilendirmek açısından yama lotları, yeni gelecek olan güncellemeler, gelen kostümler, bunlarla ilgili sizlere detaylı bilgiler veriyoruz. Haberiniz olsun. Bakayım takımımızda şöyle bir bakayım. Orman ne oynuyorsun ki sen?
Sevilen değil, korkulan.
Amon oynuyorsun. Amon oynuyorsan buraya ne gider?
Ya benim kurallarımla oynarız ya da yine benim kurallarımla.
Siyah aldı. Kaybedin. İşte böyle oyuncu. Böyle oyuncular geliyor işte.
Var bir para kaldırmaya var mısın evlat?
Yapacak bir şey yok arkadaşlar ama biz gene elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız. Amacımız o. Şimdi bir bakalım. Buraya herhangi bir destek karakteri gitmez ama ve lakin tutucu, kitle kontrol yapabileceğimiz bir potansiyelde bir şeyler yapma şansımız var gibime geliyor. Şöyle bir baktığım zaman tig alamayacağımı onu biliyorum. Ama diğer pikleri de bir göreyim bence ya.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Mid alındı zaten. Şöyle bir bakayım mid koridorunda.
İntikamın vücut bulmuş haliyim ben.
Satacaksan hiç problem değil. En azından seni de birazcık şey yapmış oluruz.
Kılıç konuşunca sözler susar.
Raporlamış oluruz bu sayede. Ağlayan bir çocuk yani. Jat L0V. Güzel bir nickmiş. Ağlamak için oyuna girdiyse yapacağımız bir şey yok onun için. Şimdi bakalım. Yani burada 3 kişiye çok güzel bakayım. Cici var. Bus var. Siyah var. Jason buraya gitmez. Franco Zıpırt önüme atlayabilir. Akai'yi de açamadım maalesef şu an bu hesapta. Bakalım.
Atlas diyeceğim de ama Gus da var şimdi. En iyisi ben şu Lolita'yı tekrar bir çekeyim abi.
Bana güvenebilirsin.
En iyisi bir daha çekeyim. Zaten amblem dizaynlarında artık bir güncelleme var arkadaşlar. 3 saniyede %6. Onu da güncellemesi geldiği zaman daha iyi olacak gibime geliyor. Ağlayacak bir çocuk. Anlamıyorum ki. Dur bakalım. Kaç AP'ler? 1, 2, 2 AP'ler, 3 AD'ler. Adamları eğer şuradan bahsetmem gerekirse kitle kontrollerini hep alır, bıçaklarını geri savuşturursam belki bir şansım var diyebilirim arkadaşlar. Bir bakalım. Yani ormanda bu tür bir konuşmayı yapan bir insan orman koridoruna niye geçer mesela ki? Bir de onu düşünmek lazım. Ama yok. Adam illa diyor ki ben satacağım. Sıralı maça satacak olarak girecek olan bir insan oyuncu olarak gözükmez arkadaşlar. Yani o seçicidir. Takımı seçer. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Rehber tadında tekrar sizlere paylaşayım da bilginiz olsun diye söylüyorum. Evet, rakibe de ağlamaya başladı direkt. Yani bu kadar negatif bir oyuncu görmedim ben yani.
Asıl güç başkalarını korumaktan gelir.
Tamam, bu trolleyecek.
Yarı elf olmama rağmen Eretişya halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Tamam, trolleyecekse o zaman destek atmaya gerek yok. Bari ben bu arkadaşa destek atmaya geleyim. Raporlanacak. Öldüğü için de sürekli ceza yiyecek, onun için unutmuşum.
Zorlukla
Şimdi başlayabilirim.
yenilmeyeceğim. Geri de çekilmeyeceğim.
Germez şer. O ne lan? O nasıl bir Türkçe la? Hocam burada mecbur durmak zorundayım. Çünkü Amon oynamıyor abi.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanım onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Amon oynamazsa yapacağım bir şey yok. Zux'in biraz sıkıntı ama olsun. Yine de bir şeyler deneyeceğiz. Siyah bizi başta zorlamaz da. Eğer bunlar böyle satarsa bir de tanka ölürlerse farmı da kaçırıyor Moskova.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır.
Hook deneyecek büyük ihtimal. Evet, denedi.
Sen hazır. Arkamda durun. Bunu ben hallederim.
Hadi fiske at da güleyim sana. Hemen şu ayazı ayarlayalım abi. Zaten satıyor. Bunu kesemeyiz ya. Siyah'ın vuruşu çok etkili şu anlık. Saldırı hızı kasıyor bir de.
Bu Hiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Evet, tahminlerim hep doğru çıkar abi. Yapacağım bir şey yok abi.
Ben devam edebilirim.
Mittif mi? Oyunu satan Amon yani. Oyunu satan Amon.
Ayaklarının üstünde dur Lolita. Tıpkı o zamanki gibi.
Oyunu satmasa Amon. Bakın sürekli GG. Bunları sürekli oyundan atmaları lazım. Yani donanım bana atacaksın. Hiç girmeyecek bunlar misal ki. Ben gene çekip videosunu paylaşacağım abi. Ben gene çekip paylaşacağım.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli. İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki. Aksine bu çok iyi bir şey.
Abi. İşte bizim millet de bu kadar seviniyor işte. Beleş maç. Yani feeder gelince çok seviniyorlar.
İleri!
Uydurur şimdi rakam bir tane. 2 milyon diye uydurur Allah korusun.
Neyin varmış göster bakalım. Numenon patlaması. Önünüzde ben varken korkmayın.
Yani pek de iyi oynuyor sayılmaz ya o Franco. Amon fitliyor mu? Evet fitliyor.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Bu maç biraz uzun olabilir arkadaşlar. Hatta kısa sürerse bir maç daha atarım. Yapacak bir şey yok. Ben o kadar kısa sürmesini beklemeyeceğim çünkü o maçın. ADC'de anası gibi koruyor vallahi. Yapacak bir şey yok. Midi reple geç.
Onlara bir kalkanın en güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Midin replenecek bir şey yok. 0-3 gidiyor. Orman da 0-3. Ya da ormana da biz geçmeye başlayacağız bu saatten sonra.
Arkamda durun.
Oh, XP de buraya gelmiş.
Kafalara dikkat!
GG'yi kesmeleri lazım misal. Oo, bu çok büyük sıkıntı işte. Can da kalmadı demek. Oo, gök kıran da almış. Adam sebepleniyor yani. Çok normal. Çok normal. Satacağım dedi. En azından sözünün eri bir çocuk ha.
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
Oynamayan çocukları hızlı bir şekilde oyunun uzaklaştırması lazım. Bir hafta. Klasikte yapsa kredi cezası versin ama sıralıdayken ban uygulasın abi ya. Bence
Bir amaç uğruna var oldum. Masumlara kalkan olmak için.
oyunları ciddiye almayan oyuncuların bir an önce oyundan temelli uzaklaştırmaları lazım. Ya baksana neler yapıyor çocuk.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek.
Ne yaptığını da bilmiyor.
Yani
Büyük ihtimal Amon da bilmiyor bu çocuk. Evet, tahminlerim her zaman doğru çıkar.
bu şehri korumak için taşıdığım kalkanım onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Sövmeyeceğim ama. Ya siz de görün. Hiçbir şey yokken.
İleri! Bu şey mükemmel ötesi.
Aulus karşısında rakip yokken nasıl öldü lan? Değişik lan, minyona mı öldün?
İleri! Arkamda durun.
Klasik Guslar.
Bunu ben hallederim.
Doğru skill atamıyor çocuk.
Numenon patlaması.
Bunu da kesmesi lazım. Fiske'yi de güzel attı.
İleri!
Çok vuruyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle çıkacağız. Kalkanı seri seri açmam lazım çünkü.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki. Aksine bu çok iyi bir şey.
Çalılığa geçmesin, onu atacaktım.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Ceza yememek içinse kill alıyor.
İleri! Arkamda durun. İleri! Kafalara dikkat!
Ulti güzelmiş. Tamamdır. Ben şunu alayım en iyisi. Şu an Zux'in için bunu almayacağım da. Hemen bir yenileyim kendime.
Merak etme.
En azından biraz rahatlarız.
Sadece minik bir çizik o kadar.
Zuxin düştü. Bu gayet güzel. Şimdi Moskova'nın da biraz kasılması lazım. Kaça kaç gidiyor? 1-6.
İleri!
Farmdan çok kaybetmiş.
Numenon çekirdeği insanın kalbi gibi canlı bir şekilde atıyor.
Tamam, bu da düştü. Gus da düştü.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Duvara mıhladın da adam çok şeyde ya. Uzakta.
Bir amaç uğruna var oldum.
Aulus orada fight yapmanın manası yok be koçum be. Haritadan takip ediyorum da adam çok saçma yerlere giriyor ya.
Numenon hazır.
Çok güzel tuttum onu da. Ultiyi sabit attı o. Bana vursun diye uğraşıyorum da tamam. Tamam, onu da çıkardım. Azıcık bir canla çıkardım en azından. O da bir kârdır benim için. Yeniler birazdan kendini o. Yenileyemiyor. Canavar avcısı çıkmadı mı o? Büyük ihtimal doğa çıkıyor da doğa çıkmasının da pek şey yok. Artısı yok.
Hazır. Enerji o da hazır.
Bu oyun XP'ye yazar.
Lolita o hepten hazır.
Lord var. Ama şunu açayım da belli olmaz.
Arkamda durun. Bir amaç uğruna var oldum.
Çık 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 çık.
Masumlara kalkan olmak için.
Çık.
Endişelenme dostum, ben seni korurum. Kafalara dikkat!
Yetişemedim ya. Yetişsem stun koyacaktım suratına. Hadi bebeğim.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Adamı bıraktı ya. Skill atmak yerine bıraktı herifi. Barikat var. Gus satıyor. Satsın, bizim işimize gelir. X'ye de vuramıyor doğal olarak. Abo.
Numenon patlaması.
Stunladım en azından. Hala beni çekme şansı var çünkü.
İyi bir amaca hizmet edeceksin.
Tamam. Lord'la içeriye gireceğiz de. Kimse girmemiş ki abi. Girseler eritme şansımız vardı ya.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Ama Moskov sen de böyle saçma yerlerden çekilirsen işimiz var seninle. Şunu alacağız.
Numenon çekirdeği Erudition'un kalbi gibi canlı bir şekilde atıyor.
Güzel bir hook denemesi. 4-9 ne hocam ya.
Sıcak ve parlak bir ateş. Arkamda durun.
Vuramayacaksın ki. Atlayamayacaksın ki oğlum. Atlasan da gülecekler sana.
Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Tankı koruyor çocuk. Güzel.
İleri! Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek. Yani hiçbir zaman.
Hala tank çekmeye çalışıyor. Anladı çünkü benim iş yapacağımı. Ben tekrar şuraya doğru gideyim.
İleri!
Tank farkını koruyorum en azından. Moskov'u bırakmamak lazım.
İleri! Arkamda durun. Kafalara dikkat!
X'ye de düştü. Yanlış attım be gülüm. O kadar da yanlış atılmaz gerçi ama. Tamam. Beceri birim geliyor. Kendini stunlattım. İşte dediğim olay bu. Kendini stunlatıyorsun abi. Lord'u gene aldık. 10 saniye var daha ultime. Ölür bu. Tamam güzel öldü. Dur dur. Artistlik yapma. Zıma lan duvara. Heh. Süper. Ölme riskim var ama. Can kalmadı çünkü.
Onlara bir kalkanın en güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Hemen ben base'e kaçtım abi. Yapacak bir şey yok. Sonra buna çevireceğim.
Bu şey mükemmel ötesi.
Tamamdır. Amon ölmüş. Moskova'dan gene muazzam bir ulti gördük az önce. Hadi be. Ne çıkmış bakayım şu. Canavar avcısına çıkmış. Doğa da çıkmış. Güzel de bir tane de Midas çıksan fena olmazdı aslında ya.
İleri arkamda durun. Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanın onun bana bahşettiği armağanlardan üstün olamaz.
Ulti ile gireceğim de. Ama sen yanlış yere girdin. Yanlış yere girdin. Yanlış yere girdin. Smite up. Bu kötü kötü.
İleri.
Franco da geldi abi.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır. Lolita o hepten hazır.
Babuş yapıyor bu sporu ya. Lolita dediysen böyle oynayacaksın abi. Bana multi atmaya geliyor. Aynen oradayım.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Zuxxy. Yok gelmeyecek belli. Tamam. Bitti oyun.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı.
Oba. İşte bu kadar. Ağlama siyacım. Hadi ağlama, içle işine bak. Böyle. 10.4. İşte bu. Takımı taşıyan gene tank oldu. Ağlama diyen çocuk ezildi. Gayet güzel. 100k diyelim hadi 100k. 100k hasar tanklamışız. Ama Moskova'nın ne bileyim 1.8 gitmesi de bana çok tuhaf geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Artık orası da size kalsın. Bugünkü dolaşım maçımız da bu oldu arkadaşlar. Şu aralar ana hesabım şeye geçmeyeceğim. Ya ana hesaba geçmeyeceğim arkadaşlar. Sezon bitsin. Yeniden başlayalım. Çünkü dediğim gibi August maçından da anlamışsınızdır. Yani artık patladım. Patladım yani artık. O yüzden bu şekilde bir devam edelim. Bu kalan 4 gün için. Öyle devam edelim. Zaten bunu da yüksek yüksek çıkartıyoruz zaten yavaştan. Yaklaşık bununla şu an bu videoya başlamadan önce 15'teydi. Şu an 27'ye çıkardım. Gayet güzel gidiyorum abi. Ve hep de Lolita oynayarak arkadaşlar. Hep de Lolita oynayarak. Evet. Bu maç hakkında da ne düşünüyorsunuz? Sizler de yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Ekstra başka ne söyleyebilirim? Bir de takip edip alttan bir like ve yorumunuzu da atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımızda roaming rehber tadında videolarımızla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.